Emir Sultan Hazretleri ile devam ediyor yoluna. Emir Sultan, Osmanlıların kuruluş devrinde Bursa'da yaşayan büyük bir velidir. İsmi Muhammed, lakabı Şemsüddin'dir. Babasının adı Ali'dir. 1368 senesinde Buhara'da dünyaya gelmiştir. Soyu Peygamber Efendimiz'e dayanır. Ona Buhara'da doğduğu için Muhammed Buhari, Seyyid olduğu için Emir Buhari, Yıldırım Bayezid Han'ın damadı olduktan sonra da Emir Sultan denilmiştir. Emir Külal ismiyle tanınan babası geçimini çömlekçilikle sağlayan bir veliydi. Buhara'da sevilir ve duasını almak için kendisine sık sık başvurulurdu. Nakşibendiye tarikatının Nurbahşiye koluna mensuptu. Emir Külal oğlunu yetiştirmek için büyük gayret gösterdi. Onu sağlam bilgi ve ahlak temelleri üzerinde yetiştirmeye çalışan Emir Külal, oğluna bir mesleğe sahip olması için çömlekçiliği de öğretmiştir. Emir Sultan küçük yaşta annesini kaybeder ve öksüz kalır değerli dinleyenler. Babası onun annesizliğini aratmayacak ölçüde ona yaklaşır ve sevgi bağı kurar. Babasının ona sık sık verdiği nasihatlerden biri şöyledir. Ey oğlum! Peygamber Efendimiz'i babandan, anandan daha fazla sevmelisin. Soyunla övünmemelisin. Ağzından hiç yalan çıkmamalı. Her günü ömrünün son günüymüş gibi tamamlamaya çalışmalısın. İlim öğrenmekte asla erinip üşenmemelisin. Selam vermeden hiçbir topluluğa girmemelisin. Kur'an-ı Kerim rehberin, hadis-i şeriflerse yol göstericin olacaktır. Ey oğlum! Hayat her yönüyle senin için bir mekteptir. Hayıra koş, kötülükten kaç. En büyük silahın Allahü Teala'ya ettiğin duandır. Bunu asla unutma. Babasının bu şekilde nasihatleriyle yetişen Emir Sultan ayrıca birçok tasavvuf ehlinin sohbetlerine de devam eder. Emir Sultan 17-18 yaşlarına geldiğinde babası vefat eder değerli dinleyenler. Babasının vefatından sonra bir müddet Buhara'da kalır. Sonra aldığı ilahi bir emir üzerine Mekke'ye gider. Hac farizasını yerine getirdikten sonra da Medine'ye geçer. Niyeti, Ceddi Resulullah Efendimizin mübarek kabirlerine yakın bir yere yerleşmek ve ömrünün sonuna kadar orada kalmaktı. Medine'ye geldiği zaman kalacak bir yer bulamadı. Seyitler için ayrılmış bir oda olduğunu duydu ve oraya gitti. Orada bulunanlar, seyit olduklarını ve odanın kendilerine tahsis edildiğini söyleyerek Emir Sultan'ı yanlarına almak istemediler. Emir Sultan onlara, "Ben de seyidim.
Dediyse de dinlemediler. Hatta senin seyit olduğunu burada kim bilir? Seyit olsaydın halinden belli olurdu derler. Emir Sultan onlara, ben de burada Allah'ın garip bir kuluyum. Bizim yolumuzda gurur ve kibir yoktur. Gelin beraber kainatın efendisi Resulullah Efendimizin türbesine gidelim. Selam verelim. Hangimizin selamına cevap verirse, onun nesebinin sahih olduğu belli olsun, der. Bu teklif üzerine onlar türbeye dahi gitmeden yüzlerini Resulullah Efendimizin türbesine dönerek, Esselamu aleyke ya ceddi derler. Fakat hiçbirine cevap gelmez. Emir Sultan ihlas ve şevkle Esselamu aleyke ya ceddi der. Resul-i Ekrem mübarek sesiyle Ve aleykümselam ya veledi diye cevap verir. Bunun üzerine orada bulunanlar, görünüşte fakir ve hakir gibi olan Emir Sultan karşısında büyük bir mahcubiyet duyarlar ve af dilerler. Emir Sultan Hazretleri Medine-i Münevvere'ye yerleşmek ve ömürlerinin sonuna kadar orada kalmak niyetindeyken bir rüya görür değerli dinleyenler. Rüyasında Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ali yan yana oturmuş haldeydiler. O da gidip edeple yanlarına diz çöküp oturur. Hazreti Ali ona, "Ey oğlum, sana Cenab-ı Hak tarafından Ceddin Muhammed'in sünnetini takva yoluyla öğretmen için Rum iline gitmen işaret olundu. Senin önünde ilerleyen nurdan 3 kandil belirecek. O kandiller nerede gözünden kaybolursa orada kalacaksın. Mezarın da orada olacak," der. Emir Sultan uykudan uyanınca, "Demek ki takdir ilahi böyle," diyerek yola çıkar. Emir Sultan Hazretleri Bursa'ya geldiği zaman önündeki nurdan 3 kandil Pınarbaşı'nda, 3 servi civarında fakirler için tahsis edilmiş eski bir kilisenin yanında durur. Böylece Emir Sultan Bursa'ya yerleşir. Daha sonra Yıldırım Bayezid'in kızı Hundi Hatun'la evlenir. Sultan Yıldırım Bayezid Han, Niğbolu zaferinden sonra kazanılan ganimetlerle Müslümanların ibadet etmeleri için Bursa'nın güzide bir yerinde cami yaptırmak ister. Bu durumdan vezirini de haberdar eder. Bugünkü Ulu Cami'nin yeri uygun görülür ve arsa sahiplerine mülklerinin bedelleri verilir. Herkes gönül rızasıyla arsalarını verir. Fakat caminin inşa edileceği yerde bir ihtiyar kadıncağızın evi vardır. Bu hanım, "Ben evimi satmam.
Diye inat eder. Ona, bize bu ev mutlaka lazım denildiyse de hiçbir kimsenin sözünü dinlemez. Sultan Yıldırım Bayezid Han da o kadının yanına gider ve durumu anlatır. Fakat kadını fikrinden döndüremez. Sonra sultan divanı toplayarak bu hususu görüşür. Divanda Emir Sultan Hazretlerine durumun bildirilmesi ve ona göre hareket edilmesi kararına varılır. Sultan Bayezid, Emir Sultan'ın huzuruna giderek durumu anlatır ve "Sizin hizmetinize muhtacız. Yoksa cami-i şerif yapılamaz," der. Emir Sultan, "Her işin gerçekleşeceği bir vakit vardır," diyerek sultanı teselli ve teskin eder. O gece ihtiyar kadın rüyasında mahşer günündeki halini görür. Herkes Muhammed Mustafa'dan şefaat umup cennet tarafına gider. İhtiyar kadın da onlar gibi cennete gitmek ister. Fakat yürümeye gücü olmadığı için Arasat meydanında yapayalnız kalır. Bunun üzerine ihtiyar kadın feryat etmeye başlayınca zebaniler ona "Neden ağlıyorsun?" diye sorarlar. İhtiyar kadın, "Müslüman taife cennete gitti, ben kaldım, onun için ağlarım," der. O sırada gayipten bir ses, "Eğer sen de cennete gitmek istersen, Yıldırım Bayezid Han'a evini sat, inat etme. Yoksa inatçılardan olup ehli nar cehennemlik olursun," dediği anda ihtiyar kadın hemen uyanır. Uyandığı zaman evinin bir nurla kaplanmış olduğunu görür. "Elhamdülillah, ben de cennet ehli oldum," diyerek sabaha kadar ibadetle meşgul olur. Sonra gönül rızasıyla evini satar ve caminin yapılmasına vesile olur. Emir Sultan çok gayret göstermesine rağmen Timur Yıldırım çarpışmasının önüne geçemez. İki Müslüman Türk ordusunun birbirleriyle savaşmasını istemeyen Emir Sultan sonucun ne olacağını da çok iyi biliyordu. Ankara Savaşı'nın başlamasına çok az bir zaman varken hanımı Hundi Hatun, "Niçin babamı yalnız bırakıyorsunuz ya Emir?" diye sorar. Emir Sultan, "Telaşın boşunadır ya Hundi. Bu savaş bizim aleyhimizedir. Bunu muhteşem pederinize daha önce arz ettim," deyince hanımı, "Ne olursa olsun şu anda babamın yanında olmanızı arzu ediyorum," der. Hanımının isteği üzerine Allahü Teala'nın izniyle bir anda cepheye varır. Orada Sultan Bayezid Han'la görüşmesine rağmen kararından dönmeye niyetli olmayan padişahı savaştan vazgeçiremez. Emir Sultan'ın ikaz ettiği şekilde savaş, Yıldırım Bayezid'in aleyhine sonuçlanır.